Merhaba sevgili dostlar, Para Havadis YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Biliyorsunuz Para Havadis olarak kripto para analizleri, MTR analizleri, airdroplar ve whitelistleri düzenli bir şekilde paylaşıyoruz sevgili dostlar. Bu hafta bir çekilişimiz var sevgili dostlar. Çekilişimiz piyasalar haftaya nasıl başladı videosunun altına yorum yaparak ve videoyu beğenerek çekilişe katılıyorsunuz. Bir dahaki pazartesi günü de kazananları açıklıyoruz sevgili dostlar. Zaten bu çekilişleri yapıyorduk. Biraz ara vermiştik. Büyük çekilişimiz vardı hatırlarsanız 1000 dolar değerinde. O çekilişin ödüllerini dağıttıktan sonra artık her hafta yaptığımız çekilişlere de devam edeceğiz sevgili dostlar. Biliyorsunuz sürekli airdrop ve whitelistler paylaşıyoruz. Airdrop'lar bir form dolduruyorsunuz ve ücretsiz çekilişe katılıyorsunuz. Size çıkarsa bedava token sahibi oluyorsunuz. Bunları kaçırmamanız önemli arkadaşlar. Whitelistlerde projeyi beğenirseniz belli yatırım yaparak piyasanın fiyatı piyasadaki listeleme fiyatından daha ucuza alabiliyorsunuz. Yeni projeler yüksek risk içerir. Bunları da hatırlatmak istiyorum. Twitter adresimiz var Para Havadis adlı. Burada sürekli güncel gelişmelerle ilgili, ekonomiyle ilgili tweetler paylaşıyoruz. Bunları da takip etmeyi unutmayın sevgili dostlar. Yine detaylı paylaşımları Telegram adresimiz var Para Havadis adlı. Oradaki buradan da takip edebilirsiniz sevgili dostlar. Yine ekonomi haberlerini okuyabileceğiniz Para Havadis internet sitemizde mevcut sevgili dostlar. Tekrarlayayım, çekilişe katılmayı unutmayın. Bu çekiliş bir dahaki pazartesiye kadar geçerli sevgili dostlar. Ne yapın? Bunları da kaçırmayın. Tabii bizim kendi yaptığımız çekilişler, ücretsiz airdrop ve whitelistleri de kaçırmamak için ne yapmanız lazım? Kanalımıza abone olmanız lazım. Abone olurken de tüm bildirim seçeneği işaretlemeniz lazım ki özellikle bu çekilişler ne yapıyor? Bazen bir günlük oluyor, bazen işte birkaç günlük oluyor. Bunları da kaçırmanızı istemeyiz sevgili dostlar. Evet, proje airdrop projesi sevgili dostlar. Airdrop projesi herhangi bir yere ne yapıyorsunuz? Para ödemiyorsunuz. Ona göre dikkatli olun. Yeni projeler ne yapar? Yüksek risk içerir arkadaşlar. Galaxy Blitz adlı bir proje 100 bin dolar değerinde mi? 100 bin dolar yazmış ama bilmiyorum ne kadar <laughs> doğru ne kadar yanlış. Token veriyorlar. Bir uzay projesi sevgili dostlar. Şöyle bir Metaverse NFT projesi. Şöyle uzay gezegenler arasında uzay gemilerini savaştırdığınız bir proje arkadaşlar. Airdrop videosu, tekrar söylüyorum, herhangi bir ödeme falan yapmayacaksınız. Şöyle mouse'u oynatın diyor. Detaylarını web sitesinden inceleyebilirsiniz. Evet, şimdi airdrop'a katılacağız. Airdrop'a katılmak için biliyorsunuz belli sosyal medya görevleri yapmamız lazım. İlk önce Twitter'ı takip etmeyle başlayalım. Şöyle follow diyelim. Sonra continue diyelim arkadaşlar. Daha sonra diğer görevleri yapalım. Evet, retweet yaptık. Continue dedik. <clears throat> Discord kanalına dahil ol diyor. Discord kanalına dahil oluyoruz. Evet. Dahil olduk. Telegram grubunu takip edin diyor arkadaşlar. Telegram grubunu takip edeceğiz. Evet, Telegram grubunu dahil ettik. Duyuru kanalı var, onu da şey yapalım. Onu da takip edeceğiz. YouTube adresini ziyaret edeceğiz. BSC Wallet istiyor. MetaMask cüzdanı gireceğiz. MetaMask cüzdanınız yoksa videonun altına link bırakıyorum sevgili dostlar. MetaMask cüzdanı nasıl kurulur? Böyle nasıl Chrome eklenti yapılır? Orada mevcut. Oradan takip edebilirsiniz. Şu numara, şu video arkadaşlar. Şu videoyu ne yapabilirsiniz? Buradan izleyip görebilirsiniz. Kazananları 18 gün sonra duyuru şeklinde şöyle Telegram, Twitter adreslerinde şöyle duyuru şeklinde açıklayacaklar sevgili dostlar. Size özel mesaj atıp para kazandınız mazandınız diyenlere inanmayın. Onlar sahtekardır, dolandırıcıdır. Paranızı yalandan yere kaybetmeyin. Aklınıza takılan bir şey varsa videonun altındaki yorumlara yazabilirsiniz. Bize destek olmak için videoyu beğenebilir, nokta dahi olsa yorum yapabilir ve arkadaşlarınıza tavsiye edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere.